Merhaba arkadaşlar, dokuz Ocak Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Türkiye Süper Ligi'nde saat yirmide İstanbulspor'la Gaziantep karşı karşıya geliyor. Gaziantep'in son beş maçına baktığımızda üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Giresunspor'a iki bir, Kayserispor'a iki bir mağlup oldu. Karagümrük'le üç üç, Beşiktaş'ta bir bir, Başakşehir'le bir bir berabere kaldı. İstanbulspor son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Kasımpaşa iki bir yendi. Galatasaray iki bir, Hatayspor'a bir sıfır, Giresunspor'a üç iki, Fenerbahçe'ye beş iki mağlup oldu. İstanbulspor'la Gaziantep arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. İspanya La Liga'da saat yirmi üçte Atletik Bilbao ile Osasuna karşı karşıya geliyor. Atletik Bilbao'nun son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Valladolid'i üç sıfır, Villarreal'i bir sıfır yendi. Betis'te golsüz berabere kaldı. Girona'ya iki bir, Barcelona'ya dört sıfır mağlup oldu. Osasuna'nın son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Girona ile bir bir berabere kaldı. Barcelona iki bir, Real Sociedad'a iki sıfır mağlup oldu. Celta Vigo'yu iki bir, Valladolid'i iki sıfır mağlup etti. Atletik Bilbao ile Osasuna arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.